İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. on dört Şubat iki bin yirmi beş resmi katalog çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim. İlk olarak iki katlı kurabiyelikle başlıyoruz. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. altı artı bir pasta servis seti var arkadaşlar. altı tane eşit boyda, bir tanesi daha büyük bir boyda iki yüz doksan dokuz lira. Ayaklı kase geliyor yüz otuz dokuz liraya. Altılı çay tabağı yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Yaldızlı ürünler. Güzel bir takım yapabiliriz. Ayaklı kek tabağı yüz seksen dokuz lira. Cam kase üçlü seksen dokuz lira. Çay kaşığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Paslanmaz çelik bir ürün altılı yüz yirmi dokuz lira. Yine tatlı kaşığı geliyor. Paslanmaz çelik altılı yüz doksan dokuz lira. Güzel bir set ayarlayabiliriz. Yemek kaşıkları geliyor altılı paslanmaz çelik bir ürün iki yüz kırk dokuz lira. Paslanmaz çelik yemek çatalı iki yüz kırk dokuz lira altılı. Altılı tatlı çatalı yüz doksan dokuz lira. Cam saklama kabı arkadaşlar adet fiyatı on dokuz lira. Akasya servis gereçleri yetmiş dokuz lira. Akasya bölmeli sunumluk çeşitleri doksan dokuz lira. Hem üçlüsü hem ikilisi var arkadaşlar. Akasya ağacı ayaklı sunumluk otuz santim üç yüz kırk dokuz lira. Çok şık bir ürün. Emaye bakraç üç yüz yirmi dokuz lira yirmi santim. Yine emaye kupa yüz on dokuz lira. Emaye kase yüz on dokuz lira. Kurutmalıklar geliyor altmış, yüz altmış, yüz on dokuz santim dört yüz doksan dokuz lira. Piyasaya göre biraz daha uygun arkadaşlar BİM'e gelen bu ürün. Şimdi borcama geçiyoruz. Kapaklı oval borcam yirmi dokuz santim iki yüz doksan dokuz lira. Kalp kulplu porselen kupa yüz yetmiş dokuz lira. Fiyonklu borosilikat kupa yüz kırk dokuz lira. Tekerlekli saklama kutusu ise iki yüz kırk dokuz lira. Soğan patates saklama kabı yüz otuz dokuz lira. Dondurucu saklama kabı arkadaşlar otuz dört buçuk lira. Çok amaçlı bir ürün kullanabiliriz. Tekerlekli düzenleyiciler yüz yetmiş dokuz lira, üç katlı. Askılı dolap içi çöp kovası sekiz litre yüz on dokuz lira. Çikolata desenli saklama kabı üç adet var arkadaşlar elli dokuz lira. Çok amaçlı sepet gri ve kahve tonlarında yüz dokuz lira. Çilek organizeri kırk dokuz lira. Soft tek kişilik battaniye üç yüz doksan dokuz lira. Hemen bir de çift kişiliğine bakalım. Softy çift kişilik battaniye dört yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik battaniye ise iki yüz yirmi dokuz lira.
Çift kişilik battaniyenin fiyatı ise iki yüz elli dokuz lira. Polo Smart'tan Powerbank üç yüz kırk dokuz lira. Polo Smart'tan kablosuz kulaklık iki yüz doksan dokuz lira. Bazı özellikleri arkadaşlar, çağrı cevaplama, reddetme var, ses seviyesi var, müzik kontrol var arkadaşlar. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Yine kablosuz bir kulaklık Polo Smart'tan üç yüz kırk dokuz lira. Kablolu kulak içi kulaklık ise üç yüz kırk dokuz lira. Işıklı tripod iki yüz doksan dokuz lira Polo Smart'tan. İkisi bir arada masaüstü kablosuz şarj arkadaşlar üç yüz doksan dokuz lira. Karnıyarık tenceresi otuz iki santim dört yüz doksan dokuz lira. Tencere ürünlerimize devam ediyoruz. Krep tava yirmi altı santim şeften paslanmaz yapışmaz arkadaşlar iki yüz on dokuz lira. Tava iki yüz kırk dokuz lira. Sahan yirmi santim yüz doksan dokuz lira. Sütlük yüz altmış dokuz lira on dört santim. Powerbank arkadaşlar dört yüz kırk dokuz lira. Kablosuz speaker üç yüz kırk dokuz lira. Tost makinesi arkadaşlar Kumtel'den Inox bin yedi yüz elli lira, iki yıl garantili bir ürün. Mini ütü dokuz yüz doksan lira Kumtel'den iki yıl garantili. Kumtel'den saç maşası arkadaşlar beş yüz yirmi beş lira. Saç kurutma makinesi yine Kumtel'den yedi yüz elli lira, iki yıl garantili bir ürün. Hava üflemeli saç şekillendirici Arzum'dan bin yüz doksan lira. Print kamera çocuk fotoğraf makinesi iki yıl garantili bir ürün bin yedi yüz elli lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmak için arkadaşlar abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.